Şimdi bu senede onuncu yılı, vefatının onuncu yılı vesilesiyle Metin Erksan'a adamıştık. Onun için beş çok seçkin, çok e, başarılı beş kısa film e, seçtik. Onları göstereceğiz Sultanbeyli'de.
Ben kendisiyle e, sinemasıyla tabii daha önce lise yıllarında ama kendisiyle bin dokuz yüz doksan ikide lisans öğrencisiyken tanıştım. E, ve doksan iki ile iki bin on iki yılları arasında e, hukukumuz devam etti. Arada bir e, yani evine az zaten insan, çok az insan girerdi. Bize de e, nasip oldu, o e, şerefe nail olduk diyelim.
Metin Erksan'ı e, öyle kolay kolay bir saatte, iki saatte e, anlatmak mümkün değil. Çünkü e, kendisi çok derin, çok engin, sonsuz diyebileceğim donanımlı felsefe olarak sanat tarihi, tarihimiz, e, edebiyatın her alanı, e, öylesine dolu bir insan ki e, önce aile dostumuz olarak tanıdım kendisini. Sizin anlayışınıza, özellikle sinemaya verdiğiniz bu desteğe müteşekkirim. Örneklerinizin çoğalmasını bütün kalbimle diliyorum.